Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sen Ne Görüyorsun? Aslında O Neler Hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi de rica edeceğim. Şimdi hemen kartlarımızı karıştıralım. Kart karıştırma aşamasını ileri sarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak baktığımız zaman içsel bilgelik enerjisi. Şimdi diyor ki kartlar sana, bu kişiyle ilgili sen ne yapman gerektiğini gayet iyi biliyorsun. İçsel bilgeliğine kulak ver. Onlar seni doğru yola bir şekilde yönlendirecektir diyor. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yeni gelenler için söyleyeyim. Şimdi ilk kısmımız arkadaşlar, sen ne görüyorsun kısmı bu. Sen ne görüyorsun kısmı sizin bu kişiyle ilgili sezdiğiniz, gördüğünüz zannettiğiniz ve bir şekilde kendi içinizde yorumladığınız durumları söz konusu olabilir ve buralarda yanılıyor da olabilirsiniz. Gerçeklik payı da olabilir arkadaşlar. İkinci kısım ise birebir tam olarak ne hissettiğiyle ilgili. Şimdi dilerseniz öncelikle siz bir ne görüyorsunuz ya da ne gördüğünüzü zannediyorsunuz, seziniyorsunuz. Önce ona bakalım. Şimdi size göre bu kişi değnek ikilisi kartıyla beraber önemli bir yol ayrımında ilişkiye dair arkadaşlar ve Kendine göre özellikle daha çok kendi çıkarlarını tabii ki düşünerek, ki herkes hemen hemen hayatta tabii ki önce kendi çıkarları açısından bakar. Ama bu kişinin birazcık daha plancı, birazcık daha böyle bir aman hata yapmamalıyım, aman incinmemeliyim, aman benim çıkarım, aman benim egom derken biraz daha bu yol ayrımı esnasında vereceği kararları daha böyle kendisiyle ilgili gelecek, hani parlak bir gelecek yönünde vermeye çalıştığını düşünüyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bakın hem değnek ikilisi kartı hem de kavşak kartı çıktı. Size göre şu anda bu kişi sizinle ilgili kararsız, ne yapması gerektiğini bilmiyor, kalmalı mı, gitmeli mi, ona dair hiçbir fikri yok arkadaşlar. Dolayısıyla sizi oyaladığını düşünüyor olabilirsiniz. İlla direkt size sözle aman işte ben sana bana şu kadar zaman ver, ondan sonra ben geleceğim, kararımı vereceğim diye illa oyalamış olması şart değil. Ama bir şekilde hal ve hareketleriyle de ve belki de kimi de sözleriyle kendisi bu kavşakta ve yol ayrımında karar vermeye çalışırken sizi oyaladığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. İkinci kartımıza bakacak olursak değnek dokuzlusu kartı var. Şimdi bu kişinin bir kere öncelikle kiminiz için genel karakteristik özelliği de olabilir arkadaşlar. Yemeği, içmeyi, eğlenmeyi seven, gezmeyi, tozmayı seven, hani o tarz böyle arkadaşlarla anlatabiliyor muyum? Hani işte gece çıkmaları vesaire. O tarz enerjileri seven bir karakter olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama özellikle spesifik olarak birebir ilişkiniz ve aranızdaki enerjiyle ilgili de baktığımız zaman sanki bu kişi kiminiz için belki alkole sapmış olabilir. Kiminiz için fazla gezmeye, tozmaya, eğlenceye sapmış olabilir. Kiminiz için bir yandan dediğim gibi işte karar verme sürecinde psikolojik olarak sizi oyalarken arkadaşlarıyla, eşiyle, dostuyla sabahtan akşama kadar orada burada geziyor, eğleniyor ve belki de karşı cinsle flörtöz enerjilerde bulunuyor olabilir. Yani kendini mutlu edecek, mutlu saatler geçirmesini sağlayacak ve sizden de bir takım ya gizli ya da size gelen yoldan sapmış bir enerji içerisinde hareket ettiğini ve dediğim gibi gayet aslında hani mutlu anlar geçirdiğini, kendi mutluluğuna düşkün olduğunu gibi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ya dediğim gibi bakın bu kişi gizli bir yola sapmış, kendi mutluluğuna giden yolda ve bunu size açıklamıyor ya da belli etmiyor ya da olabildiğince saklamaya çalışıyor ama gayet kendisi memnun ya da kendi memnuniyeti peşinden koşuyor. Ya da aynı şekilde başka bir açıdan da bakacak olursak yine kendi mutluluğu için hani böyle bir gezmek, tozmak, anlatabiliyor muyum? Eğlenmek, içki içmek, belki karşı cinsle flörtöz etmek gibi size gelen yoldan yine farklı bir yöne doğru saptığını, gayet eğlencesinin yerinde olduğunu, gayet böyle bir aslında kendisini ruh hali, siz belki de bir beklemedeyken kendi ruh halinin mutlu bir enerji içerisinde olduğunu düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Ama aklını karıştıran biri ya da bir şeyler olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz kimileriniz. Bakın burada yanılıyor da olabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin hüsnü kuruntunuz da olabilir, gerçek de olabilir. Lütfen bu kısmı o şekilde dinleyelim arkadaşlar. Üçüncü kartımıza baktığımız zaman Değnek Kralı kartı var ve Değnek Kraliçesi kartı var. Şimdi bu kişi bir kere ruh eşi olarak görüyor olabilirsiniz. İkiniz de çok fazlasıyla tutkulu, ikiniz de çok fazlasıyla inatçı, ikinizin de çok fazlasıyla önce benim dediğim olsun gibi belki de bir gurur ya da egodan yana bir tavrınız olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ve belki de zaman zaman bu aranızda tutkulu ama aynı zamanda çatışmalara sebep olacak. Çünkü hani şey derler ya, hani Allah dağına göre kar verir. Nedir? Bir taraf daha yumuşakken bir taraf işte daha böyle ne bileyim streslidir, sinirlidir vesaire vesaire ki yumuşak taraf onu idare edebilsin. Burada her ikinizin de hemen hemen aynı enerjilerde olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ruh eşisiniz, büyük bir tutku var, büyük bir çekim var size göre ama aynı zamanda bu karakter durumları, bu tutkulu karakter durumlarında zaman zaman birbirleriyle çatıştığını da düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve baktığımız zaman üçüncü kartımızda Değnek Kralı kartı var. Şimdi karşınızdaki kişi size göre çok fazlasıyla tutkulu, çok fazlasıyla arzulu, tensel ilişkilere çok fazla önem verdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama buradaki özellikle bu ikiliye baktığımız zaman bu tutkusu ve arzusu ben bilirim, ben en iyisini hak ediyorum, ben liderim vesaire vesaire gibi enerjilerle zaman zaman genel itibariyle ilişkinizde ya da aranızdaki dinamikte böyle bir fevri hareketlerde bulunur ya bazen insanlar, öfkeyle kalkan zararlı oturur ya da çabuk karar verirler ama sonradan pişman olurlar o kararlardan. Öyle bir enerjisi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz bu kişinin. Yani yakıp yıkıcı bir karakteri olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Özellikle kimilerinizde baktığım zaman bu dönem içerisinde böyle bir yakıp yıkan, tutkulu, arzulu ama işte tırnak içerisinde çatışmalı, çekişmeli, anlatabiliyor muyum? Böyle bir ilişkiyi imha eden ve kendi burnunun dikine giden de bir durum içerisinde olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da hal ve hareketlerinde tamamen böyle bir zıt yönde hareket ettiğini, atıyorum işte birden size ilgisi varken belki birdenbire çektiğini, birden size çok yumuşak davranırken birdenbire böyle bir kızdığını, bir şeyleri imha ettiğini ya da kendini geri çektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Dördüncü kartımızda yine dediğim gibi bu kişi tutkulu biri ve bu kişi biraz yükselmek kartıyla beraber arkadaşlar yine bakın kendi tutkuları, kendi arzuları, kendi egom, aman atıyorum aranızda bir tartışma ya da kırgınlık varsa ondan yükselmek, ondan tereyağı gibi su üstüne çıkmak ya da bir şekilde kendi enerjisini yükseltmek, kendini pohpohlayan, kendini beğenmiş bir kişi olduğunda kimileriniz düşünüyor olabilir bu arada arkadaşlar. Ama böyle bir tırnak içerisinde tabii ki bu bir metafor. Hani kendi yükselmesi, kendi tutkuları, kendi işte ne bileyim Ben atıyorum bana yüz vermiyor musun? Ben de bunun üstesinden gelirimci tavırları. Böyle bir kendine aşırı özgüvenli enerjiler sergilediğini ve bu enerjilerin zaman zaman ilişkiden kendisini koparak, yükselterek bir şekilde ilişkiyi ve aranızdaki dinamiği imha etme yoluna gittiğini düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki son kartımıza bakacak olursak Kupa Kralı kartı ile tereddüt kartı var. Şimdi şöyle düşünüyorsunuz. Bu kişi aslında bana karşı boş değil. Aslında bu kişinin bana karşı duyguları olduğunda bir noktada düşünüyorum ya da sezinliyorum, gözlemliyorum. Ama ya kendini aşka açmak konusunda tereddütleri var ya da benimle hisleri konusunda tereddütleri var. Ben daha çok burada olgun bir ilişkiyi yaşamak, olgunca duygularını, kendini olgun duygulara açmakla ilgili tereddütlerin yaşadığını düşündüğünüzü düşünüyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi, yani aman aşık olmamalıyım, aman ilişki bir üst aşamaya çıkarmamalıyım, aman bakışmak daha güzel, şimdi ciddi bir ilişki büyümesi bilmem ki gibi bu tarz konularda tereddütler sergilediğini düşünüyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim gerçek manada neler hissediyor? Bakalım sizin gözlemlerinizle ne kadar örtüşüyor arkadaşlar. Bir kere daha karıştıralım. Şunları da birazcık şöyle aşağıya indirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kısma baktığımız zaman Büyük Arkana Dünya kartı ile beraber yanlış tercihler, yanlış kararlar kartını görüyoruz. Karşınızdaki kişi şu anda bu ilişkiyle ilgili ya da aranızdaki dinamikle ilgili bakın size geçmişte hata yapmış olabilir. Hala hatalı davranıyor olabilir. Bir şekilde yanlışları olduğunun farkında olabilir. Ve bu hatalarla birlikte, hatalarla ilgili daha doğrusu arkadaşlar, yeni sayfalar, yeni döngüler açıp bunları telafi etmek istiyor olabilir. Ama kimileri de hala belki de doğru kararlar vermeye çalışırken aman yanlış tercih yapmayayım derken hala hata üstüne hata da yapıyor olabilir bu arada. Anlatabiliyor muyum? Dediğim gibi bakın şu anda ya da geçmişte size hata yaptığının farkında, yanlış kararlar, tercihler yaptığının farkında bu ilişkiye dair öyle ya da böyle arkadaşlar. Ve bununla ilgili yeni sayfalar, yeni döngüler açmak ve belki de telafi etmek istiyor aşka dair. Ama aynı zamanda bu hataları telafi etmeye çalışırken de hala aynı hataları yapmaya devam ediyor olabilir ve o döngüden çıkamayan, yani yeni bir döngü açayım derken hop aslında hata yapan bir döngü içerisinde olabilir. Belki de şöyle yaptı. Tamam ya bu kişiyle olmayacak, yani sizinle birlikte ben yoluma devam ederim diyor belki de, ama bu aslında onun için hatalı bir davranış. Yani tam olarak bu istediği döngüyü açamıyor karşınızdaki kişi ya da size hata yaptı geçmişte, tamam bunu telafi edeceğim bir şekilde diyor ama hop bakıyorsunuz aynı hatayı tekrar yapıyor. Böyle bir kısır döngü içerisinde hata yapmak konusunda karşınızdaki kişiye baktığımız zaman bu ilişkiye dair arkadaşlar. Şimdi ikinci kartımızda Kılıç Şövalyesi ile İhanet kartı var. Ben buna bir kart seçmek istiyorum. Kılıç Yaveri. Şimdi bu kişi sizi bir ihanetle suçluyor olabilir. Hayatınızda biri olduğu durumuyla ilgili suçluyor olabilir. Ya da kıskanmış olabilir, kıskanıyor olabilir ya da kıskançlığı sürekli problem haline getiren bir kişi olabilir arkadaşlar. Fakat ve bunu sizle açıkçası aslında konuşmak istiyor. Tabii ki buradaki ihanet etme durumunu şöyle algılayacağız. Daha hiç başlamamış ilişkilerin ihaneti de olmaz biliyorsunuz ama acaba hayatınızda biri mi var? Acaba onu mu kandırıyorsunuz? Yoksa o yanlış mı anladı? Şimdi bu kişi sizi stokluyor gözüküyor. Tamam mı? Bu kişi sizi dışarıdan gözlemliyor gözüküyor. Ama aynı zamanda da böyle bir sizinle açık açık konuşmak istediği, dürüstçe konuşmak istediği, çözüme kavuşturmak istediği bir takım durumlar var arkadaşlar. Ve burada acaba hayatınızda biri var mı konusunu stoklayarak öğrendiği ya da kendine göre çıkarımda bulunduğu konuyu gerçekten öğrenmek istiyor olabilir. Yani senin hayatında biri mi var yoksa beni istiyor musun? Bunu konuşmak istiyor olabilir. Büyük bir çoğunluğu ise arkadaşlar bir önceki kartla bağlantılı olarak bu kişi gerçekten size ihanet etmiş olabilir ya da ihanet ettiği çıkarımına siz varmış olabilirsiniz.
Bu konuyla ilgili şu anda tavır ve bu bir stalklama sonucu ulaşmış olabilirsiniz bu bilgiye. Bununla ilgili size açık açık, belki de biraz agresif enerjilerle de kendini anlatmak ve açıklamak istiyor olabilir arkadaşlar. Ha gerçekten ihanet etmiştir, ha etmemiştir ya da siz yanlış algılamışsınızdır ama kendini böyle bir temize çıkarmak isteyen ve hızla size doğru gelmek isteyen bir hali var. Fakat bu dönemde gelmeden, konuşmadan önce sizinle ilgili böyle bir havayı koklayan bir enerji içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi. Ya bakın gerçekten ihanet ettiğini farz edelim ki olabilir de. Ya acaba gördü mü? Bakın sanki düşünüyor. Bir gözü arkada. Ya bir dakika acaba anladı mı? Gibi böyle bir enerjisi olabilir. Ya da işte bak gördü mü beni ihanetle suçladı. Küstü gitti bana. Şimdi ne yapıyor acaba diye yine bir şekilde sizi ihanet etmediği halde stokluyor olabilir. Ama temelinde yatan enerji dediğim gibi bir ihanet enerjisi. Ya bu kişi gerçekten yaptı ve siz kendinizi geri çektiniz. İster hiç başlamadan bitsin, ister bitmiş bir ilişki olsun. İsterseniz kendinize göre çıkarımlarda bulundunuz. Belki bu kişiyi suçladınız ya da küstünüz, trip yaptınız. Şimdi kendisini aslında açıklamak istiyor. Ama bu açıklamayı yapabilmekten ziyade dediğim gibi böyle bir sizi stoklamayı daha güvenli buluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Aslında hatalarını telafi etmek isteyen bir noktada ama dediğim gibi önceki kartta da tekrar tekrar aynı hataları sanki böyle bir döngüyü tamamlayamayan bir enerji içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Üçüncü kartımızda Kılıç Kraliçesi kartıyla buraya gel kartı var. Bakın karşınızdaki kişi şu anda size soğuk yapıyor olabilir, soğuk davranıyor olabilir daha doğrusu. Bir surat yapıyor olabilir, etrafına duvarlar örmüş olabilir, buz gibi hiç adım atmayan, işte gururlu, egolu, savunmada bir ruh haliyle size yaklaşıyor olabilir arkadaşlar. Aslında bakın size demek istiyor ki yanıma gel. Yani yanınızda olmak istiyor. Aslında hani ona kadar soğuk davranırsa davransın ya da işte sanki hiç umurunda değilmiş gibi davranırsa davransın yanına gitmenizi istiyor. Yani bir şekilde aslında birlikte olmanızı isteyen bir enerji içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bu soğuk enerjiyi sizin aynı zamanda sergilediğinizi düşünenler de olabilir. Ve hani yapma böyle, hani gel artık diye bekleyenler de olabilir ama daha çok kendisinin soğuk ve buz gibi olduğunu düşünüyorum. Çünkü kılıç yaveri kartıyla stoklayan bir enerjide, yani çok sıcak, dürüst davranan bir enerjide değil gibi gözüküyor. Ama içten içe dediğim gibi kılıç kraliçesi şeklinde davranıyor olsa bile aslında yanınızda olmak istiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama dediğim gibi ya bir ihanet ya da ihanetin bir yanlış anlaması, ihanete dair bir yanlış anlaşılmayla ilgili açıklamasını istediği, açıklamak istediği bir takım şeyler var sanki karşınızdaki kişi. Ama hep hata üstüne hata yapıyor. Sondan bir önceki kartımızda Tılsım Üçlüsü kartıyla alaycılık kartı. Ben buna da bir kart seçmek istiyorum.
Büyük Arkana Kule. Bakın aranızdaki ortaklığı bu kişinin hep böyle bir alaycılık enerjisiyle ilişkiye yaklaşması ve ciddi yaklaşmaması bozmuş olabileceği gibi kimileri için daha ağırlıklı enerji ise şöyle. Yani sanki üçüncü kişilerden sizinle birlikte olmak konusunu yani araya sanki böyle dedikodular girmiş gibi, araya sanki böyle bir aman onun ondan mı hoşlanıyorsun gibi birbirinizin kulağına laf sokulmuş gibi hissediyor olabilir karşınızdaki kişi. Ve bu alaycılık enerjisiyle birlikte de ilişkinin bir şekilde yıkıldığını, kule anının geldiğini düşünüyor olabilir. Daha çok ama ben buradaki enerjinin bu kişinin bu zamana kadar bu işi çok ciddiye almaması, belki de evet etrafınızda ikinizi konuşan insanların laflarına kanması da olabilir. Bu ilişkiyi sanki şu anda bitirmiş ya da başlamadan bitme noktasına getirmiş gibi gözüküyor. Bu alaycılık dalga enerjisi arkadaşlar. Dediğim gibi ağırlıklı olarak karşınızdaki kişinin enerjisi olduğunu düşünüyorum. Çok ciddiye almamış, aman ne olacak boş ver olmuş. Belki de ilişkinin, ortaklığın, güzel ortaklığın kıymetini bilememiş olabilir. Belki kimilerine, hatta kiminiz için olur ya filmlerde, ilk etapta arkadaşlarıyla iddiaya girer, ben şu girer, şunu elde ederim, bunu elde ederim diye böyle bir enerji olmuş olabilir arkadaşlarına. Ya da siz ikinizden birinin arkadaşlarına alaycı bir şekilde bu ilişkiyi anlattığı düşüncesi bu ilişkiyi bitirmiş olabilir küçük bir kısmınız için ama konuşulmuş olabilir çünkü. Ya da böyle bir laf taşınmış olabilir. Ama genel olarak dediğim gibi bu kişinin çok böyle hani ilk etapta yani özellikle ciddiyetli ilişkiye yaklaşmaması, dalga geçerek belki de yaklaşması, çok ciddiye almaması bu ilişkinin kule anına gelmesine sebep olmuş olabilir arkadaşlar. Son kartımıza bakacak olursak burada Kılıç Kralı kartıyla Kayıp kartı. Şimdi bu kişi sanki yani sizin artık gittiğinizi, tamam mı? Artık ondan uzaklaştığınızı, bu arada bakın ilk etapta Değnek Kralı ile Değnek Kraliçesi vardı. Burada Kılıç Kraliçesi ile Kılıç Kralı kartı var. Dolayısıyla gerçekten bu kişiyle ikiz ruh eşi bağlantısı aranızda olduğunu görüyorum. Ama aynı şekilde karşınızdaki kişi sanki bu ilişkide sizi hani kaybettiği düşüncesinin, hani gittiğiniz düşüncesinin sanki böyle bir onu bırakmışsınız, anlatabiliyor muyum? Gibi bir hissiyat içerisinde olabilir kimilerine bakacak olursak. Ama ağırlıklı enerji şöyle gözüküyor arkadaşlar. Kendine göre en mantıklı çıkarım bu ilişkiyle ilgili, <coughs> affedersiniz, şu anda bırakmak, İpin ucunu serbest bırakmak. Çünkü bu olabildiğince belki taktik yapıyor olabilir. Belki bu durumu bir satranç tahtası olarak görüyor olabilir. Bir bırakayım bakayım ne olacak diye düşünüyor. Bakayım geri gelecek mi diye düşünüyor olabilir. Ama her halükarda ipin ucunu bırakmanın, ilişkiyi gidişatına bırakmanın şu an için kendine göre en mantıklı karar olduğunu ya da belki de gidişinizi kabullenmenin, onu bırakışınızı kabullenmenin, duruma senaryoya göre değişir bakın burada. Her halükarda ipin ucu kaçtı, bırakmalı gibi enerjiyi benimsemenin en mantıklı karar olduğunu düşünüyor şu an için karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve ilk kartta biliyorsunuz bakın tanrıçalardan bir kart seçmiştik ve içsel bilgelik kartı çıkmıştı. Kartlar sana diyor ki öyle ya da böyle bu ilişkiyle ilgili aslında sen ne yapman gerektiğini biliyorsun. O yüzden içsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap. Kalmak ya da gitmek. Bu tamamen iç sesinin sana ne diyeceğine bağlı. Ama bütün bu kartlar ve özellikle dediğim gibi iç enerjinle birlikte, özellikle iç enerjinle birlikte sen zaten ne yapman gerektiğini biliyorsun diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.